Oldu bu iş. Beni engellersin ha.
Evet arkadaşlar, büyük ustamız böyle süper işçilikler çıkarttı, görüyorsunuz. Tapasını almama rağmen yine yapmadı. Yani tamam, bundan yana sıkıntı yok ama en büyük hatalarından ikincisi bu. Bunun da tapasını almama rağmen bunu da değişmedi. Ve burayı kırıktı. Burası tam e, duşun. Şimdi duşakabinin kapağı gelecekti arkadaşlar. Gelmesine rağmen bilerek burayı çatlak bıraktı ve üç dört kere söylememe rağmen bunu kırıp değişmedi. Yani benim tezgahıma su gel gelme, geliyordu aşağıdan. Ama böyle ustalar olduğu sürece yani görüyorsunuz arkadaşlar. Yani iğrenç işçilikler. Bir de arkadaşlar biz buradan ölçümüzü aldık. Tuvaletin tam orta hattını ben buraya çizmeme rağmen gelip deliği oradan deldi ve bana yine iş çıkarttı. Yani e, her şeyi ayarladık kendimiz, ölçüyü verdik, vermemize rağmen deldiği yerler. Yani böyle işçilik olmaz. Tabii ki hak, hak eden insanlara hak ettiği gibi davranmak lazım. Sizler de dikkatli olun, işini severek yapan, bu benim işim değil deyip bunu öyle benim işim ne varsa kesip biçip ona göre ayarlayıp koymak deyip de böyle ustalıklar yapmamak her zaman. Evet arkadaşlar, inşallah sizler de böyle ustalar yüzüne pişman olmazsınız yaptırdığınız işlerden. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Beraber gidelim. Allah gidiyor.